Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinize sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocam, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün 20 Aralık itibariyle 3. kafile askere gidecek olan erbaş ve erlerle ilgili kısa ve öz bir videoyla sizlerle beraberim. Şimdi değerli dostlar, 20 Aralık itibariyle Kasım Celbi 2021 3. kafile gidecek arkadaşlarımızın sevk işlemleri 20-21 Aralık tarihlerinde yapılacak. Bakın ekranda sizler için duyuruyu açtım ve kırmızı ile ilgili bölümü çizdim arkadaşlar. Erbaş ve Er 3. grup gidecek arkadaşlar 20-21 Aralık tarihlerinde sevk işlemlerini yapacaklar. Şimdi hızlıca madde madde neler yapacaksınız bunu anlatacağım. Şayet bu maddelerin ayrıntılarını dinlemek istiyorsanız videomuzun ikinci bölümünde, yani ilk bölümde size hızlıca neler yapılacağını anlatacağım, geçeceğim. İkinci bölümde tekrar madde madde bazı özel durumlar var, bilmeniz gereken hususlar var. Onları sohbet niteliğinde açıklayacağım. Beraberce dinlerseniz, takip ederseniz memnun kalacağım arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, 20 Aralık gece anketin açılıp açılmadığını kontrol edelim. Anket açılmışsa geceden doldurabiliriz. Anketin açıldığını görmüyorsak sabah anketi önce dolduracağız. Anketi doldurduktan sonra anketin sonunda bize test merkezlerini seçtirecek. Oradan bulunduğumuz ikamet adresindeki test merkezleri hangisi ise bize en yakın olanı seçeceğiz ve gidip testimizi olacağız. Test olduktan sonra eve geleceğiz. 3 saat ile 10 saat arası, 12 saat arası E-Devlet'ten e-Nabız sitesine gireceğiz ve e-Nabız sitesinden tahlillerin bölümünden sonucumuzu öğreneceğiz. Sonucumuz negatif çıktıysa eğer sevk evrağımızı aynı gün içinde çıkarabileceğiz. Sevk evrağımızı çıkardıktan sonra sevk evrağımızda bizim sevgili dostlar orada ilk emirler yer alacak. Orada askerlik hizmet durumumuz, ondan sonra orada son katılış tarihimiz ve PTT şubesinden alacağımız yol ve iaşe bedelimiz. Bunları orada göreceğiz ve bu yol ve iaşe bedelimizi de sevk evrağı çıktıktan sonra ne yapacağız? Gidip PTT şubesinden alacağız. Değerli dostlar, son katılış tarihimiz dedik ki sevk evrağımızda yazılmış bulunacak. O son katılış tarihimizde akşam 5'e kadar muhakkak ne yapalım? Birliğimize katılalım. Yol süresi gideceğimiz mesafeye göre farklılık arz edecek. 800 kilometreye kadar bir gün, 800 kilometrenin üstünde 2 gün yol mesafesi izni bize verilecek arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Geç kalırsak geç intikal vakayası durumuna düşeriz. O açıdan lütfen zamanında ne yapalım? Birliğimize gidelim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, birliğimize gittiğimiz zaman sevk evrağımızı orada ne yapacağız? Birlik girişinde bizden alacaklar. Onun için sevk evrağımızdan 2-3 tane çıktı alırsak barkodlu bu iyi olacaktır. Her ihtimale karşı ne olur ne olmaz. Değerli arkadaşlar, askerde akıllı telefon kullanmak yasak. Askere akıllı telefon götürmüyoruz. Kamerasız telefon, tuşlu telefon götürebiliriz. Arkadaşlar otogar ve havaalanlarına indiğimizde orada inzibat noktaları bulunacaktır ve inzibatlar da bizi karşılayacaktır. İnzibat noktalarıyla irtibat kurarak birliğimize gidersek hem sağlık açısından hem güvenlik açısından doğru bir hareket olacaktır. Orada bizi özel araçlarla birliğimize götürüp teslim edeceklerdir. İşte arkadaşlar özet olarak madde halinde neler yapılacağımızı kısaca aktardım. Şimdi gelelim bu bölümde, şimdi anlatacağım bölümde birinci maddeden itibaren ayrıntılar var. Dikkat etmemiz gereken ayrıntılar var. O ayrıntıları madde madde görelim birinci maddeden itibaren. Evet, buraya kadar acelesi olan arkadaşlar videodan isterse çıkabilir. Özet yapmış oldum. Ama devam ederseniz çok önemli ayrıntılar var. Üzerinde duracağımız hususlar var. Bunları dinleyip öğreneceksiniz. Yabancılık çekmeyeceksiniz. Şimdi birinci maddeden başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi sohbet eder gibi konuşacağız sizlerle. Sizler de bu amaçla dinlerseniz sevinirim. Değerli dostlar, bu arada sorularınız olursa chat bölümünden veya yorumlardan yazabilirsiniz. Tabii henüz abone olmadıysanız lütfen kanala abone olalım arkadaşlar. Aynı zamanda katıl üyesi olarak da destek olabilirsiniz. Süper sticker, süper chat'ten de destek olabilirsiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, 20 Aralık gece E-Devlet sayfamıza girelim. Er sınıflandırma bölümünü tıklayalım ve anket karşımıza çıkacak. Veya asal sevk işlemleri bölümüne tıklayalım. Anketimiz karşımıza çıkacak ve anketimiz karşımıza çıktığı zaman orada bizi bazı sorular karşılayacak. İşte yüksek ateşiniz var mı? Solunum güçlüğü çekiyor musunuz? Son 14 gün içinde yurt dışından geldiniz mi? Son 14 gün içinde yurt dışına çıktınız mı? Son 14 gün içinde yurt dışından ailenizden bir yakınınız evinize geldi mi? Son 14 gün içinde Covid nedeniyle hastanede yatan bir yakınınız var mı? Gibi sorular sizleri karşılayacak. Şimdi bu sorulara evet veya hayır diye cevaplar vereceksiniz. Bu birkaç dakikanızı alan bir anket arkadaşlar. Hemen anketi doldurduktan sonra, evet ve hayır dedikten sonra anketin sonunda bizi test olacağımız merkezler karşılayacak. Orada tıklıyoruz. En yakın test merkezini, ikametgah adresimizdeki test merkezini tıklıyoruz ve sabah mesai saatleri içinde gidip testimizi oluyoruz. Ha, baktınız ki arkadaşlar gece anket açılmadı. O zaman sabah anket açılacaktır. Genellikle 3. kafilede sabah açılıyor arkadaşlar. Böyle bir tarz edindi ASAL. O açıdan E-Devlet sayfanıza girersiniz. Gece açılmadıysa sabah doldurursunuz. Mesai saatinde de gidersiniz. Testiniz olur. Arkadaşlar test merkezine giderken tabii maskemizi yanımızda bulunduruyoruz. Yedek maskemiz de olsun. Bir eldivenimiz olsun. Herhangi bir bulaş ihtimaline karşı. Yanımızda bir kalemimiz olsun. Belki bir imza attırma durumu olabilirse. Bunlar olsun. Dikkatli bir şekilde gidelim. Herhangi bir temasa meydan vermeyecek şekilde gidelim. Gittiğimiz zaman orada çok önemli bir husus var. Ona dikkat etmenizi istiyorum. Orada arkadaşlar görevliye diyeceğiz ki bu Testi biz askerlik amacıyla yapıyoruz. Askerlik amacıyla yapıyoruz. Onun için tüplere asal barkodunu yapıştırmaları gerekiyor. Asal, yani askerlik için yapıldığını ifade eden işaretlemeyi yapmaları gerekiyor. Bu neden önemli? Çünkü sizin normal vatandaşlarla bir arada alırlarsa testinizin çıkışı geç olacak. Fakat sizin önceliğiniz olduğu için yasal olarak askerlik süresi 2 gün içinde sevk işlemlerini yaptığınızdan dolayı arkadaşlar size öncelik tanımak zorundalar. Bundan dolayı sizin orada belirtmeniz gerekiyor ve bunu ısrarla belirtin. Eğer belirtirseniz ve asal barkodu yapıştırılırsa sizin testiniz daha erken işleme alınacak ve daha erken sonuç çıkacak. Şimdi bunu niye ısrarla belirtiyoruz? Geçtiğimiz dönemlerde arkadaşlar bunu belirtmeyenler veya orada dalgınlığa gelip de bu barkod yapıştırmayan arkadaşlar daha geç aldı sonuçlarını ve kimisi gidemedi, geçici erteli oldu. Kimisi geç işlemlerini bitirerek gidebildi. Hatta bazı sağlık kuruluşlarında şöyle bir şey de yapılabilmekte. Askere gideceklere ayrı bir odada test yapmakta, normal vatandaşa ayrı bir odada test yapmakta. Geçtiğimiz dönem yorumlarda bir arkadaşımız bize bunu söylemişti. Arkadaş ısrarla belirtmesine rağmen oradaki görevli dalgınlığına gelmiş herhalde. Onun normal vatandaşlarla beraber almış, testini almış. Normal askerlerle ilgili yapılan bölümü almadığı için arkadaşımızın gecikmesi oldu ve geçici erteli oldu. Bu açıdan orada muhakkak bunu askerlik için yaptırdığınızı belirtin ve sonucun sisteme işlenmesini sağlayın ve ne zaman çıkacağını da sorun. Evet, testimizi olduk ve testi olduktan sonra hemen eve gelelim arkadaşlar ve kimseyle temas etmeyelim. 3 ila 12 saat arası e-nabız sitesine girelim. E-Devlet'ten veya e-nabız sitesine girip orada şifremizle, TC kimlik numaramız ve şifremizle e-nabız sitesine girelim ve e-nabız sitesinde sol tarafta size göre ekran açıldığı zaman orada tahlillerin bölümü var. Oraya tıkladığımız zaman hemen sağ tarafta arkadaşlar ekranın sağında COVID-19 sonucunu görüntüle diye bir bölüm var. Oraya tıkladığımız zaman hemen sonuç karşımıza çıkmakta. Eğer sonuç çıkmışsa zaten evrağı göreceksiniz. Sonuç belgesini göreceksiniz ve çıktısını da alabileceksiniz. Eğer sonuç çıkmamışsa henüz işlem halindedir uyarısı görülecek ve sonucu göremeyeceksiniz. 12 saat, 24 saat, 48 saat içinde böyle saat be saat, zaman zaman 3'er saat arayla, 4'er saat arayla geri kontrol edin arkadaşlar. Bulunduğunuz merkez, test merkezinin yoğunluğuna göre tahlil süreci değişebilecek. Evet, baktık ki sonuç negatif arkadaşlar. İnşallah hepinizin negatif çıkacaktır diye düşünüyorum. Negatif çıktıysa o zaman sevk evrağımızı ne yapabiliyoruz? Çıkarabiliyoruz. Arkadaşlar sevk evrağımızı çıkarırken bize bazı onamlar istiyor. İşte bu sevk evrağının bir nüshasını teslim olduğumuz zaman vereceğimize dair, asker eğlencesi, uğurlama töreni gibi törenler yapmayacağımıza dair bizden onay istiyor. Bu onayları verdikten sonra sevk evrağımızın çıkarılmasını sağlıyor. Sevk evrağımızı çıkardığımız zaman arkadaşlar 2-3 tane çıkaralım. Yedek yanımızda olsun. Çünkü bir tanesini katılış sırasında teslim edeceğiz. Barkodlu olarak çıkmasını sağlayalım. Orada PDF formatında çıktı alabiliyoruz arkadaşlar. Bunu evimizde yazıcımızdan alabiliriz. Herhangi bir devlet kurumundan rica edip çıkarabiliriz. Bir kırtasiyeye gidip oradan çıkarabiliriz. Bu çıktıyı 2-3 tane alalım arkadaşlar. Yedek olsun yanımızda. Çünkü sonradan sistem kapandığında çıkaramayız. Gittiğimiz zaman askerliği birliğimize bunu teslim edeceğiz. Şimdi bu evrağı çıkardığımız zaman orada sevk evrağında ilk emirlerimizi göreceğiz arkadaşlar. Orada işte askerde hangi hizmet dalında olacağız. Ondan sonra iaşe yol bedelimiz ne kadar onu göreceğiz sevk evrağımızda ve en önemlisi birliğimize hangi gün ve hangi tarihte katılacağız bunu göreceğiz. Değerli arkadaşlar, son katılış tarihimiz sevk evrağında yazacak. Peki biz ne zaman yola çıkacağız? Sevgili arkadaşlar, unutmayın, sevk evrağımızı aldığımız zaman testimiz baktık ki negatif, sevk evrağımızı o gün içinde çıkarıyoruz. Çünkü sevgili arkadaşlar, bakın ekranda da göreceksiniz, C maddesi var burada. C maddesinde diyor ki bakın ekrana, test sonucu negatif çıkanlar aynı gün içerisinde E-Devlet üzerinden veya askerlik şubesi başkanlıklarından sevk evraklarını alacaklar. Onun için belgemizi testimiz negatif çıktığı gün almak durumundayız. Aldık, orada son katılış tarihimiz yazacak. Bu son katılış tarihimiz gideceğimiz mesafeye göre değişecek. 800 kilometreye kadar yol mesafesine bir gün izin verecek. 800 kilometre üstüne 2 gün yol izni verecek. Diyelim ki arkadaşlar biz 21 Aralık tarihinde sevk evrağımızı çıkardık. Testimiz negatif çıktı. Sevk evrağımızı 21 Aralık'ta çıkardık. O zaman 22 Aralık bizim yol iznimizdir. 800 kilometreye kadar bir yere gidiyorsak 22 Aralık'ta yolda olacağız. 23 Aralık'ta birliğimize teslim olacağız. Eğer 800 kilometreden uzunsa gittiğimiz yer 2 gün yol iznimiz olacak. O zaman 22 ve 23 Aralık'ta yolda olacağız. 24 Aralık'ta birliğimize katılış yapmak durumundayız akşam 5'e kadar. Onun için sevk evrağımızı aldığımız tarih önemli arkadaşlar. Özellikle bulaşı önlemek, yoğunluğu önlemek açısından testimiz negatif çıkar çıkmaz o gün içinde sevk evrağımızı alıyoruz. O gün itibariyle ertesi gün ne oluyor? O günden sonraki gün yol iznimiz başlıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, diyelim ki 20'sinde sevk evrağımızı aldık. Gittik 20'si sabah testimiz olduk. 3 saat sonra, 4 saat sonra testimizin negatif olduğunu öğrendik. O zaman ne yapacağız? 20'sinde sevk evrağımızı alacağız. 21'i bizim yol iznimizdir. 22'si veya 23'ünde de teslim olacağız. Yol mesafesine göre. Tabii bu hesaplamaları bilgilendirme adına yapıyoruz. Yoksa arkadaşlar sevk evrağında son katılış tarihiniz yazacak. Yani hangi gün katılacaksınız? 22'si mi, 23'ü mü, 24'ü mü? O orada yazacak. Siz ona göre hareket edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar gittiğimiz zaman bizi otogar, gar ve otobüs terminallerinde askeri inzibatlar karşılayacak ve biz askeri inzibatlarla orada irtibat kurup onların bizi toplu halde askeriyenin belirlemiş olduğu otobüslerle arkadaşlar, özel otobüslerle birliğimize teslim edeceklerdir. Onun için irtibat kuralım. Kendi başımıza hareket etmeyelim çünkü Covid süreci bulaş olabilir, herhangi bir sıkıntı yaşayabiliriz. Bundan dolayı hem güvenliğimiz için hem sağlık şartları açısından inzibat noktalarıyla irtibat kuruyoruz. Gittiğimiz şehire veya ile ilçeye gittiğimiz zaman askeri birliğimize gitmek için orada otogar, gar ve hava alanlarında irtibat kuruyoruz. Sevgili arkadaşlar, bunun yanında sevk evrağımızın bir nüshasını birliğimize katılış sırasında Nizamiye'de de ne yapacağız? Vereceğiz. Yanımızda akıllı telefon vesaire götürmeyeceğiz. Bir de arkadaşlar duyuruda da belirttiği üzere askere giderken, yola çıkarken herhangi bir asker uğurlaması, herhangi bir uğurlama töreni gibi faaliyetleri yapmayacağız. Asker eğlencesi yapmayacağız. Yaparsak bize ceza işlem uygulayabilirler. Çünkü biz sevk evrağımızı çıkardıktan sonra artık neyiz? Askeriz arkadaşlar. Onun için emirlere uymadığımız için ceza yiyebiliriz. Hatta ceza yeriz. Dolayısıyla bulunduğunuz yerin valilikleri, kaymakamlıklarının alacakları tedbirlere, emirlere uyacağız. Bu da önemli kurallardan birisi. Şimdi olayın bir de diğer yönüne bakalım arkadaşlar. Diyelim ki testiniz pozitif çıktı, negatif çıkmadı. Ne yapacağız? Şimdi eğer testiniz arkadaşlar pozitif çıkarsa siz geçici erteli olacaksınız ve bir sonraki celp döneminde askere gideceksiniz. Evet, pozitif çıkmışsa o zaman biz geçici erteli oluyoruz ve bir sonraki celp dönemine kalıyoruz. Niye? Çünkü Erbaş ve Er 3. grup Kasım celbinin son kafilesiydi. Bundan sonraki celp nedir? Artık Kasım celbi bittiğine göre Şubat celbidir. Peki Şubat celbi ne zaman gidecek arkadaşlar? Şubat celbinin sınıflandırma sonuçları 28 Ocak'ta belli olacak ve 3 Şubat itibariyle Şubat celbi birinci kafile gidecek. İşte Kasım celbi 3. kafilede testi pozitif olup da gidemeyen arkadaşlar 3 Şubat tarihinde işlemlerini aynı şekilde yapacaklar. Testlerini, anketlerini halledecekler ve gene negatif çıkarsa gidecekler. Eğer pozitif çıkarsa bir sonraki kafileye tekrar kalacaklar. Ondan dolayı arkadaşlar Kasım celbi 3. kafilede, yani Aralık tarihinde 20 Aralık, 20-21 Aralık tarihinde işlem yapacak olan Erbaş ve Er 3. kafiledeki arkadaşlar eğer testleri pozitif çıkarsa onlar değerli arkadaşlar Şubat celbinin 1. kafilesiyle askere gidecekler. Bu hususu da bilelim. Ondan dolayı arkadaşlar bu süreçte sağlık koşullarımıza, durumumuza dikkat edelim. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle Aralık ayındaki Kasım celbi 3. kafilenin neler yapacağı üzerinde durduk. Şimdiden hepinize hayırlı tezkereler diliyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.